Selamlar. Ben bu hafta Eskişehir'deyim. Ve aslında böyle çok yıllar önce de Eskişehir'e hep gelip gitmişliğim var. Böyle senede 2 kere falan gelirdim. Ama bu Gurme Ayten Usta'yı geçen sene ilk defa duydum. Ve gerçekten hani serpme kahvaltı falan çok iyi yerlerde yaptığım oldu ama buradaki gibi bir kahvaltıya daha önce rastlamadım. Çeşit açısından da. Yani masaya gelen yiyeceklerin haddi hesabı yok. Ardı ardına. Gerçekten böyle çok doyurucu, çok güzel bir kahvaltısı var. Bir kere geldim, çok lezzetli buldum, çok keyifli buldum. Ve dedim ki ikinci kez geldiğimde vlog yapayım, bundan kısa bir tanıtım yapayım. Çünkü tavsiye ediyorum burayı yani herkese. Ben birazcık çevreyi size göstereceğim. Burası çok güzel bir yer. Huzurlu bir yer ve sonra da zaten içeride kahvaltıdan görüntüler de göstereceğim. İçeride müzik oluyor genelde. O yüzden böyle telif falan problemi yüzünden ya dış ses yapıyorum ya kendim bir müzikle sadece böyle gelen tabakları falan çekiyorum. Yediğim şeyleri işte gösteriyorum restoranlarda vesaire böyle vlog çektiğimde genelde. Hava da şansıma güzel. İzmir'den sonra burası soğuk gelir diye düşündüm. Çünkü bayağı bir derece farkı var. Ama bugün güneşli güzel bir havaya denk geldim. İzmir'de çünkü 30 dereceleri falan buldu hava sıcaklığı. Ve biz bayağı böyle hani Nisan'da yazı yaşar gibiydik. Ama şu anda bugün Eskişehir'de de yine 20'li derecelerde, 20 üstünde seyrediyor. O yüzden hani fena değil. Sizlerin de varsa böyle keyifli kahvaltı deneyimleri yorumlarda benimle paylaşın. Çünkü ben kahvaltıyı çok seviyorum. İnanılmaz keyif alıyorum kahvaltıya gitmekten. Benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz kahvaltı deneyimlerinizi. Farklı şehirlerde, farklı bölgelerde, farklı deneyimleriniz, yöresel kahvaltı deneyimleriniz falan varsa merak ediyorum. Belki denememi de sağlar bu. Aslında bir turnuva için geldim ben buraya. Turnuva izlemeye geldim HEMA ile ilgili. Ama kendime böyle bir Ayten Usta vlogu çıkarttım arada. Şimdi biraz size çevreyi gezdireyim.
Meryem. <laughs> Şöyle istersen bunu oraya koy. Ha.
Şirvan'ın ulaşması zor olacak.
Bir uzatırım ben onu.
Teşekkürler.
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 Böyle baklavamız peynirinden dolayı çabuk soğuyor. Öncelik vermenizi tavsiye ediyoruz baklavaya.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Kremalı patatesimiz. Evet, hellim üstünde portakal ve balla servis ediyoruz onu da.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Oh my God.
Bu sefer sanki birazcık daha azdı çeşit gibi geldi, bilmiyorum. Ya da bana öyle geldi ama yine çok yedik. Burada saat öğleden sonra 3'e kadar kahvaltı alabiliyorsunuz ve çok doyurucu. Zaten bence bütün bir gün bir şey yemeden durabilirsiniz böyle bir kahvaltının üstüne. Ben de öyle yapacağım sanırım bugün yedikten sonra. Akşam yemeği dahil olmak üzere hiçbir şey yemeyecek olabilirim. İzmir'den direkt buraya gelip sabah hiçbir yere uğramadan kahvaltıya geldik aslında. Biraz Eskişehir'in içinde de herhalde dolaşacağız sonrasında gibi duruyor.